Abi hoş geldin.
Merhaba abicim, kolay gelsin.
Ne anlatacaksın bugün bize?
Abi bugün biraz şeyi konuşalım diye düşündüm. Medine'de Hz. Muhammed'in kabrinden naaşını çalma girişimi oluyor iki defa Orta Çağ'da. Bu konunun biraz sohbetini yapalım diye.
İnanılmaz bir cüret.
Yani çok büyük bir şey, çılgınca bir şey, çılgın proje. İlki bunun 12. yüzyılın iki kere oluyor.
İki kere mi oluyor?
Birincisi 12. yüzyılın ikinci yarısında, ortalarında oluyor. Diğeri de 16. yüzyılda oluyor. 16. yüzyılın başlarında oluyor. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi 9. ciltte biraz detaylı anlatılır bu hikaye, rivayet. Buna göre Roma'da Papa 1150'lerden sonra bir fikir geliştiriyor. Fikre göre, projeye göre işte bir takım adamları ayarlayalım. Bunlar Medine'ye gitsinler. Medine'den Hz. Muhammed'in naaşını çalıp Roma'ya getirsinler. Biz de bu naaşı elimizde koz olarak tutalım. Böylece işte Kudüs'e hacca giden Hristiyanları rahat ettirelim. Bunu bir koz olarak kullanıp işte vergi ödemelerinin önüne geçelim gibi. Günün sonunda da işte Muhammed'in yolundan gidenleri küçük düşürelim.
Siyasi bir koz olarak elde tutup
Siyasi bir koz olarak ve de psikolojik olarak da tabii ki Müslümanları yaralamaya yönelik bir girişim olarak bu.
taviz almak amacı. Savaş sebebi aynı zamanda.
Tabii savaş sebebi aynı zamanda işte o dönemde bir Eyyubiler o dönemde var. Bir de tabii Selçuklu egemen, Anadolu Selçukluları ve Anadolu Selçuklularının atabeyleri var, zengiler gibi. Papa'nın adamları tabii bu fikir gündeme gelince
Bir şey soracağım. Şimdi o dönem hakim olan Müslümanların gücü çok mu az da buna cüret ediyorlar veya işte savaş çıkar bunlar bizi gelir mahveder diye korkmaktansa diplomatik bir zafer olarak görüyorlar bunu.
yo aslında o dönemde Müslümanların gücü çok az değil yani. Nurettin Zengi Haçlılara kök söktüren bir lider mesela o dönemde. Hakeza işte Anadolu Selçukluların içerisinden de Haçlılarla savaşan çok önemli idareciler var. Ama tabii ayrı ayrı devletler bunlar yani işte kimi Mısır'a hakim, kimi Suriye'ye hakim, kimi Irak'a hakim, kimi de Anadolu'ya hakim. Sonuçta böyle bir girişim oluyor. Ve bununla ilgili işte 20 kişi bulunuyor. Bu 20 kişiye tabii çok ciddi vaatlerde bulunuyor papalık.
Sayı az değil mi 20?
Yok. Böyle bir şey için yeterli bence bir operasyon için.
Yeterli mi?
Yani bir ufak bir tünel kazıp bir naaşı alıp gecenin karanlığında sıvışıp geleceksiniz sonuçta yani.
Tabii dikkat çekmemesi lazım.
Tabii dikkat çekmemesi lazım. Bu 20 kişi ile anlaşılıyor. Bunlar Endülüs'ten tedarik ediliyor bu 20 kişi. Çünkü bunlar hem sima olarak Medine'de yadırganmayacak, hem Arapçayı iyi konuşan, dolayısıyla da yani Müslümanlığı iyi taklit edebilecek, oradaki topluma uyum sağlayabilecek kişiler arasından.
Hangi milletten?
Yahudilerden ya da inanmayan Araplar da olabilir içerisinde. Ama günün sonunda Arapçayı iyi konuşan insanlar bunlar. Sima olarak da çok dikkat çekmeyecek kişiler. Bunlar Medine'ye iki grup halinde geliyorlar. 10 tanesi zengin, varlıklı, son derece mütedeyyin, ihlaslı, dindar derviş rolünde geliyor. 10 tanesi de çöpçü ve hamal kılığında geliyorlar Medine'ye. Zengin olanlar Medine'de halka bol miktarda sadaka dağıtmaya başlıyorlar işte.
İhsanlarda bulunuyorlar, tasaddukta bulunuyorlar vesaire. Sürekli ibadetle meşguller. Tabii onların bu takvalı ve ihlaslı halleri bir anda Medine'de yayılıyor. İşte Endülüs'ten şöyle şeyhler gelmişler, dervişler gelmişler. Şöyle ihlaslı insanlar, böyle muttakiler, böyle dindarlar vesaire tanınıyorlar.
Uzun vadeli bir plan yani, değil mi? Öncelik hazırlıyorlar, bir süre kalıyorlar.
Tabii. Yani bu tabii değil.
Yani bir gecelik vur kaç gibi bir operasyon değil.
Bu 2-3 yıllık bir 2-3 yıllık bir plan.
2-3 yıl çok.
Bunlar Medine'de ilk önce tanınıyorlar, seviliyorlar. Daha sonra Medine'nin emiri bunlarla tanışıyor. Sohbetlerde bulunuyorlar vesaire. İşte diyorlar biz peygamberi çok seviyoruz. Ona muhabbetten dolayı zaten buradayız. Endülüs'ten geldik. Ona ne kadar yakın olursak o kadar mutlu hissederiz kendimizi dediğinde Mescid-i Nebevi'de Hücre-i Saadet'e en yakın yerlerden bir tanesine yerleşiyorlar. Rivayete göre burası bir medrese aslında. O medrese onlara tahsis ediliyor. Orada işte dua, zikir ve ibadetle meşgul oluyorlar. Yine fakir fukaraya tasaddukta bulunuyor sürekli.
Kolay oldu.
Dolayısıyla seviliyorlar. Diğer 10 tanesi de sürekli işte çöpçülükle, hammallıkla vesaire meşguller. Her sabah evden çıktıktan sonra, medreseden çıktıktan sonra bu dervişler çok salih insanlar oldukları için işte Baki kabristanına gidiyorlar. Oradaki kabirleri ziyaret edip dualar okuyorlar vesaire. Bu şekilde günler geçmeye başlıyor. Ama aslında tabii bu süre zarfında bulundukları, kaldıkları yerden Hücre-i Saadet'e doğru tünel kazmaya başlıyorlar. Çıkan toprakları da o hamallık yapan, çöpçülük yapan diğer onlu grup alıp Baki kabristanına serpiştiriyor. Toprakları oraya atarak.
Güzel plan.
Plan güzel. Bu şekilde ilerlemeye başlıyor süreç. Yol alıyorlar. Tabii ses çıkarmamak, gürültü yapmamak için de yavaş ilerleyen bir proje. Öyle ses, gürültü olacak ve insanların dikkat çekip projenin iptal olması başlarına gelebilecek en kötü şey olduğu için zaten küçük yer, mümkün olduğunca sessiz ilerliyorlar. Derken bir gece Evliya Çelebi'nin anlatımına göre Şam'da hakim olan Nurettin Zengi bin Mahmud bin Aksungur isimli Musul doğumlu Türkmen Atabek, Zengi Atabey'i bir rüya görüyor. Rüyasında Hazreti Peygamber'i görüyor. Kanter içerisinde ey Nurettin beni bu adamlardan kurtar diye kendisine hitap ediliyor. Uyanıyor rüyasından bayağı bir kanter içerisinde ve hemen veziri Cemalettin Mavsili'yi çağırıyor. Onunla istişare ediyor ve beklemeden Medine'ye doğru 6000 kişilik askerle yanında da bol miktarda dağıtılmak üzere hediyeler, ihsanlar almak suretiyle hızla Şam'dan Medine'ye 16 günde Medine'ye ulaşıyor.
Nereden geliyor?
Tabii bu beklenmedik bir ziyaret. Bütün Medineliler hac değil vesaire, özel bir zaman değil, bayram değil, seyran değil.
Askeri bir güç.
Sultan 6000 askerle niye geldi Medine'ye? İşte özledim Medine'ye geldim diyor. İşte halka diyor ihsanlarda bulunacağım vesaire. Bütün Medine halkının isim listeleri hazırlansın. İsime göre herkese ihsanlarda bulunacağız. Tabii bütün fakir fukara, Medine fukarası listeleri, isimler yazılıyor. Halk gelip sultanın da bulunduğu mecliste görevlilerden ihsanlarını, bahşişlerini, hediyelerini almaya başlıyorlar. Bu esnada da Nurettin Zengi seyrediyor tabii. Gelen gidenleri, rüyasında gördüğü simaları görebilecek mi? Ona bakmaya başlıyor.
Karşı plan da zekice.
Tabii aynen öyle.
Hemen gelip böyle böyle bir şey varmış diye yok.
Tabii nerede kim falan yok. Sakin, sükunetle gidiyor. Fakat o simaları göremiyor. Yani o mecliste hediye almaya gelenler olmuyor.
Birkaç gün sonra bu dağıtımlar bittikten sonra başka kimse kaldı mı diye soruyor Nurettin Zengi. Yok diyorlar, yani herkes aldı alacağını. Sadece işte şurada bir medrese var. Endülüslü 10 derviş var. Onlar orada ibadetle meşguller. Dünyalıkla fazla işleri yok zaten. Hali vakti de yerinde insanlar. Taat ve ibadetle meşgul dervişler. Kimseden bir şey kabul etmiyorlar prensip olarak. Tam tersine bilakis onlar dağıtırlar vesaire. Çağırın bir tanışayım kendileriyle diyor. Getiriyorlar dervişleri. O simalar. Tanıyor simalarından.
İstihbarat da çok acayip değil mi? Rüyadan istihbarat.
Siz tabii evet, o istihbarat çok ilginç gerçekten. <laughs> Kimsiniz siz diyor Nurettin Zengi. İşte bizler diyor Endülüslü dervişleriz. Peygamber aşkıyla Medine'ye geldik. Burada ibadetle meşgulüz. İşte hac zamanını bekliyoruz. İşte hac zamanı gelince bir daha bir hac yapıp ondan sonra memlekete yola çıkacağız nasipse vesaire. İşte nerede kalırsınız, ne yersiniz, ne içersiniz, tanışayım sizlerle biraz vesaire diyor. Onlarla beraber kaldıkları medreseye doğru yola çıkıyor Nurettin Zengi. Tabi yol boyunca da Medine halkı o dervişleri sürekli övüyor. İşte bunlar şöyle salih insanlar, böyle mübarek zatlar vesaire vesaire. Mekana gelindiğinde Nurettin sedirin kaldırılmasını talep ediyor. Sedir kaldırıldığında tünel ayyuka çıkıyor.
Haydi.
Tünel ayyuka çıkınca ve çok az kalmış, yani bir adam boyu kadar kaldığı söyleniyor kabre ulaşmaya. Bunlar derdest ediliyor, tutuklanıyor. Daha sonra tabii biraz seviyorlar bu arkadaşları. Diğer o 10 tane ekip arkadaşı da çöpçü kılığındaki, onlar da bulunup getiriliyorlar. Nurettin Zengi bu 20 tane adamın idam ettiriyor hemen. Cesetlerini Medine'nin oldukça uzak kısımlarında dağlık bir yere attırıyor cesetlerini. Ondan sonra bu kazmış oldukları tünel ile birlikte Hazreti Peygamber'in, Ebu Bekir ve Ömer'in kabrinin etrafını kazdırmaya başlıyor Nurettin 360 derece. Epey bir kazıldıktan sonra kaya zemine ulaşılıyor. O kazılan boşluk ve bu tünel tonlarca kurşun ve kalayla dolduruluyor. Bir daha böyle bir girişim olmasın, tekrar buna mahal vermeyelim diye buralar tonlarca kurşun ve kalay eritilerek adeta böyle bir koruma altına alınıyor. Yine aynı şekilde kabirlerin üzeri de kurşunla kaplanıyor ve onların üzerine de işte yaklaşık 60-70 santim büyüklüğünde, kalınlığında, yüksekliğinde bir demir şebeke yaptırılıp kabir iyice muhafaza altına alındıktan sonra Nurettin ayrılıyor. Tabii aynen öyle.
Şu an Kabri Şerif'in etrafı
Şimdi işte şu ekranda da görüldüğü gibi tam bu şekilde kabrin etrafı. Bu Nurettin Zengi'den, yani 1150'lerden sonra oldu bu olay. Çünkü Nurettin Zengi 1118'de doğdu. 1146'da babası Zengi rahmetli olduktan sonra Halep'e emir oldu, varis oldu. Ama Şam'ı alması 1150. Dolayısıyla Şam emiriyken ve bu hadise Şam'dan yola çıkıldığına göre bu hadise 1150 sonrasında 1174'te de Nurettin Zengi rahmetli oluyor zaten. Dolayısıyla bu olay 1150'den sonra oldu. 1160'lar olması çok muhtemel. Çünkü Nurettin'in daha sonraki Haçlılarla olan mücadelesine baktığımız zaman tarihlerine, bu olayı daralttığımızda 1150'den sonra 1162'ye kadar olan bir aralıkta olduğunu tahmin ediyoruz. Kuvvetle muhtemelle 1160-1162, yani bu iki seneden birinde oldu. Peki bu da Selahaddin Eyyubi'yi yetiştiren, onun yanında yetişiyor tabii.
Selahaddin Eyyubi Nurettin Zengi'nin yanında yetişiyor değil mi?
Selahaddin'in amcası Şirkuh Nurettin'in önemli komutanlarından bir tanesi. Selahaddin Eyyubi'nin gerçek adı Yusuf. Yusuf bin Eyyub.
Öyle mi?
Babası Eyüp, Şirkuh'la kardeş. Eyüp erken yaşta vefat edince Yusuf'u amcası Şirkuh himaye ediyor. Onun yanında yetişiyor. Şirkuh da Nurettin'in komutanı olduğu için Selahaddin Eyyubi de hep onun yanında. Beraber Mısır'a gidiyorlar Fatimilere son vermek üzere Nurettin'in emriyle. Selahaddin Eyyubi de beraberinde götürüyor Şirkuh. Daha sonra Şirkuh Mısır'ı alıyor ve Mısır'da ölünce Fatimiler de bertaraf edilince onun temsilcisi olan Yusuf bin Eyüp amcasının makamına oturup oradaki askerin komutanı oluyor. Üzerine bir de Mısır askeri de eklenince bu sefer kendisini gönderen Nurettin Zengi'den daha büyük orduyla Suriye'ye doğru yola çıkıyor. Tabi orada bir fitne falan da çıkartılıyor. İşte bak bu Selahaddin senin üzerine yürüyor aslında vesaire falan. Tabi öyle olmadı. Açığa çıksa da daha Selahaddin'le birbirlerine kavuşamadan Nurettin Zengi rahmetli oluyor. Nurettin Zengi rahmetli olunca küçük yaştaki oğlu İsmail tahta geçiyor. Selahaddin geliyor. Ona vasi oluyor ve Nurettin Zengi'nin dul kalan eşiyle evleniyor. Daha sonra Zengiler de ortadan kalkınca işte Eyyubi Devleti ortaya çıkmış oluyor. Mısır ve Suriye ordusunu birleştirip bu bizim Güneydoğu ve Kuzey Irak tarafındaki küçük Kürt ve Türkmen yerel beyleri de kimisini gönül rızasıyla kimisini cebren hakimiyetine altına alınca da işte İslam dünyası tek yumruk haline getirilmiş oluyor. Onunla da gidip Kudüs'ü alıyor Selahaddin.
Dönem de ilginç değil mi? Yani basit bir komutan kariyer basamaklarını hızlı tırmanıp devlet sahibi oluyor.
Aynen ve çok enteresan. Bak Mısır'a giden ilk kişi kimdi? Kuyudan çıkan Hazreti Yusuf'tu.
Hmm.
Hazreti Yusuf gibi böyle mahzun giden bir kişi de yine adı Yusuf. Yusuf bin Eyüp. O da Mısır'a sultan oluyor.
Hmm.
Aynı şekilde. Çok ilginç bir benzerlik yani.
Güzel bir tema.
Neyse konumuz Nurettin Zengi'ye geri döndüğümüzde
Şeyi soracağım. Bu Evliya Çelebi'nin eserinde geçtiğini söyledim. Batılı kaynaklarda var mı bu vaka? Geçmiş mi başka bir yer?
vallahi aslında bununla ilgili güzel bir soru bu. Bir araştırma var mı yok mu bilmiyorum açıkçası.
Vatikan çünkü her şeyi kaydeden bir mecra ya.
Muhakkak arşivlerinde olması gerekir bu.
Vatikan'da olması lazım.
Çünkü o dönemde şuna baktım ben. Şimdi bu olay 1150 ile 1174 yılları arasında olduğuna göre ben o dönemde Vatikan'daki papalara baktım. Kimmiş papalar? 4 tane papa görev yapıyor o dönemde. Bunlar 3. Öjeni, 3. Alexander, 4. Adrian ve 4. Anastasius. Yani bu çılgın projeyi geliştiren, bu melun fikri ortaya atan aslında bu 4 papadan bir tanesi. Ama hangisi bilmiyorum. Bunun detaylarına inildiğinde muhakkak bu işte Öjeni mi, Anastasius mu, Adrian mı, Alexander mı, bu dört papadan hangisinin olduğu aslında güzel bir araştırma konusu olabilir.
Evet, Vatikan'da muhakkak vardı da belki halka açık değildir.
Tabii. Ama bu bildiğim kadarıyla Evliya Çelebi dışında başka kaynaklarda da, İslam kaynaklarında da bu anlatılıyor. Dönem tarihçilerinde var bu. Bakmak lazım yani hangileri.
Zaten o kurşun döşeli olması şu an halihazırda belirli bir durum.
Zaten kurşun yerinde zaten. Tabii o yerinde.
Evet.
O yerinde duruyor. Çünkü böyle herhangi bir şey olmasa, böyle bir girişim olmasa Nurettin Zengi'nin Şam'dan çıkıp Medine'ye gittiği de kayıtlı.
Evet.
Niye gidip böyle bir şey yapsa?
Orada kurşun döktüğü de.
Yani deli mi yani, etrafını kazacaktı kurşun dök. Hadi buraya arkadaşlar tonlarca kurşun dökelim böyle daha güzel olur. Zaten gözükmeyecek bir şey yani.
Mimari bir yapı da yapmıyor sonuç itibariyle. Dolayısıyla bu vuku bulmuş bir hadise. Diğer hadiseye gelirsek aradan yaklaşık bir 350 sene geçtikten sonra 1500'lerin başında Portekizlerin girişimi. Şimdi Portekizler biliyorsunuz İspanyollardan daha önce denizlere, açık denizlere açılıyorlar. Aşağı yukarı eş zaman ama birkaç yıl daha önce Portekizlerin. Bunlar Ümit burnunu dönünce ondan sonra gözlerini abi şey kestiriyorlar işte. Diğer Arap Yarımadası, Hindistan falan oraları kontrol altına almayı düşünüyorlar. Orada da Arap Yarımadası'nın iki tane girişi var denizden. Bir tanesi Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi'ne açılan Hürmüz Boğazı. Diğeri de Aden Körfezi, Yemen tarafı. Dolayısıyla bu iki kontrol noktasını hakimiyetleri altına alırsa Portekizler Arap Yarımadası'na deniz yoluyla giriş çıkışları tamamen kontrol edebilecekler. Bunu gerçekten uyguluyorlardı Portekizliler. Tabii o dönemde bunu yapabilmelerinin en büyük nedeni o bölgeye hakim olan Mısır Memlukları var. Mısır Memlukları kara savaşında iyiler. Yani kara orduları güçlü ve düzenli ama denizde tırt abi adamlar. Yani deniz gücü zayıf Memlukların. Dolayısıyla Portekizliler burada rahat rahat at oynatabiliyorlar. Gemilerini yüzdürüp geçebiliyorlar filolarıyla, donanmalarıyla.
Zaten Amerika'nın keşfini sağlayan da Portekiz mi?
Portekizliler. Velhasıl kelam bir amiral Alfonso Albuquerque isimli bir Portekiz amirali bunu diyor ilerletelim. Arap Yarımadası'na çıkarma da yapalım.
O isimde bir yer yok mu ya Amerika'da?
Albuquerque diye Amerika'da yer var. Var.
Ha, değil mi?
Evet.
Ondan mı alakalı acaba?
Bilmiyorum. Ona bakmak lazım yani. Belki de onun yeğenidir, abisidir, kardeşidir ama Albuquerque belki de Medici gibi önemli bir isim, bir ailenin temsilcisiydi, bilemiyorum.
Muhtemelen. İşgalci güç sonuçta da. Muhtemelen.
Amiral Alfonso Albuquerque önce bir Cidde'ye çıkarma yapıyor 1513'lerde. Asker çıkartıyorlar. Hatta ufak bir kıyıda, sahilde tutunabiliyorlar da bir müddet.
Osmanlı hakimiyetinde değil mi henüz?
Daha değil, 1513. Daha sonra 1516'da Memluklarla Mercidabık Savaşı yaşanınca Mısır Memlukları tükenip Osmanlı hakimiyeti sağlanınca dolayısıyla o kutsal toprakların Arap Yarımadası'nın da denetimi, kontrolü Osmanlılara geçiyor. Yavuz Sultan Selim'le beraber Osmanlılarla da ciddi bir donanma var tabii. Ve Osmanlı'da donanma gücü fazla olunca Portekizliler bu rahat rahat uygulaya geldikleri projeleri uygulayamaz hale geliyorlar. Dolayısıyla 1517'de Albuquerque takviye güç istiyor. Tekrar bir çıkarma yapıyor ama püskürtülüyor. Ve dolayısıyla Osmanlıların orada deniz gücünü de tesis etmesiyle birlikte özellikle Yavuz'dan sonra Kanuni ile beraber bu daha da giderek artıyor. Osmanlıların zaten deniz gücünün zirvede olduğu bir dönem başlıyor. Portekizlerin bu Cidde'ye çıkarma yapalım, Mekke'yi yağmalayalım, Kabe'yi yıkalım. Medine'den de işte Hz.
Kardeşi.
Muhammed'in kabrini açıp cesedini alıp Portekiz'e götürelim fikri hakim kalıyor. Dolayısıyla baktığımız zaman iki defa böyle bir girişim olduğunu görüyoruz. Buna şahit oluyoruz Orta Çağ'da. Bir 12. yüzyılda, bir de 16. yüzyılda.
Portekizler harekete geçememiş ama planlamışlar.
Tabii planlamışlar ama şeye geçememişler yani fiiliyata dökememişler ama planlarında bu var yani. Alfonso Albuquerque'nin planında bu var. Çünkü bunu yaptıkları an İslam dünyasının kontrolünü ele geçireceklerini zannediyorlar. Buna inanıyorlar.
Bununla motive oluyorlar. Ama şeydeki gibi ilk o papaların yollamış olduğu 20 kişilik ekip gibi organize bir girişimle karşılaşmıyoruz. Ama yani Yanbu sahillerine gelip, Cidde sahillerine gelip buralara dokunup, buralara çıkıp gelme arzularını ve daha sonra püskürtüldüklerini görüyoruz.
Bu kayıtlarda nerede var? Batı'da, Doğu'da.
Bu Osmanlı tarihlerinde var, Batı tarihlerinde var. Çünkü daha yakın bir dönemde olduğu için, bu 16. yüzyılda olduğu için özellikle yani Portekiz tarihinde çok detaylı tafsilatla anlatılan bir şey Alfonso Albuquerque. Öyle.